Merhabalar, ben uzman psikolog Şerivan Demir. Bugün sevgi dillerinin sonuncusuna geldik. Fiziksel yakınlığı konuşacağız. Pek çok kişi sevgi ifadesi denilince romantik sözcükler, armağan almalar akla gelse de fiziksel temas, kurulan bağı ciddi şekilde güçlendirir ve sevginin bir ifadesidir. Eğer sizler de hazırsanız fiziksel temasla sevgi ifadesi nasıl oluyor birlikte başlayabiliriz.
Hocam fiziksel temas ne demek yani <laughs> sürekli öpüşmek mi?
Hayır, yani sadece öpüşmek değil. Fiziksel temas, dokunsal bir bağ kurarak, fiziksel yakınlık kurarak karşı tarafa sevginizi ifade etmektir. Sarılmak, öpmek, saçını okşamak, elini omuzuna koymak, el ele tutuşmak, gerisi sizin hayal dünyanıza kalmış. Bunların hepsi yani.
Peki hocam fiziksel temas bu kadar önemli mi? Yani asıl önemli olan duygusal bağlılık değil mi? Arada duygusal bir yakınlık yokken temas etmenin ne manası var?
Duygusal yakınlığın da kurulabilmesinin ön koşul ve temellerinden biri de fiziksel temastır. Şöyle düşünelim. Biz sevildiğimizde, sevdiğimizde, öfkelendiğimizde, birinden nefret ettiğimizde bunu en somut ve hızlı şekilde aslında bedenimizle belirtiriz, değil mi? Mesela birine çok kızdık, hemen iletişimi kesip kendimizden uzaklaştırırız. Bu yüzden aslında fiziksel yakınlıkla tüm duyguların en net ve hızlı bir şekilde ifadesini gerçekleştirebiliyoruz. Bu anlamda aslında bu kadar gerekli mi? Evet, gerekli. Özellikle sevgi dili fiziksel yakınlık olan biri için çok hafif bir şekilde omzuna dokunmak bile ona seni seviyorum cümlesinden yani daha çok mutlu edebilir o cümleyi kurmaktan.
Bu anlattığınız aklıma bir örnek getirdi. Yıllar evvel bir arkadaşımla sohbet ederken eşiyle olan iletişiminden falan söz ediyordu.
Hı hı.
Çok sohbet etmiyoruz. Birbirimize uzak gibiyiz falan, yani somut bir problem de yok da ama birbirlerine uzak gibiler falan.
Hı.
Böyle bunu anlatmaya çalışıyor. Tam aradaki problemin ne olduğunu da anlamıyor ama şöyle bir örnek vermişti, hatırlıyorum. Ben mutfakta örnek veriyorum bulaşıkları yıkıyorum. O da mutfağa gelip su içip gidiyor. Ama mesela orada bana küçük bir dokunabilir mesela.
Hı hı.
Böyle demişti.
Aslında burada arkadaşınızın sevgi dili ya da dillerinden biri fiziksel yakınlık olabilir. Tıpkı sormuştun ya, hani sadece öpmek mi, bu mudur? Hayır. İşte mutfakta orada bir şeylerle uğraşırken hafif bir sarılmak, omzuna dokunmak, yanağından öpmek, yani bunların hepsi eğer karşı tarafın sevgi dili fiziksel yakınlık ise bu ufak tefek tüm dokunuşları birer sevgi ifadesi olarak algılayacaktır.
Ama bazı insanlar da dokunmaktan pek hoşlanmıyorlar. Böyle çok dokununca irite oluyorlar.
Burada şunu düşünebiliriz. Yetişkin hayatında sınırlar vardır. Eğer bu kişinin sevgi dili fiziksel yakınlık temas değilse ona dokunduğunuz sarıldığınız, fiziksel temas kurduğunuz pek çok davranıştan rahatsız olacaktır. Ve rahatsız olduğu bir şeye ısrar etmek sınır ihlalidir. Diğer bir noktayı da şu, fiziksel temas deyince ve o kişinin sevgi dili fiziksel yakınlıksa her an her yerde, her şekilde ona sarılmanız ve dokunmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Doğru yerde, doğru zamanda ve doğru davranışta bulunmak, temasta kurmak gerekiyor fiziksel yakınlık için.
Hocam fiziksel temas her zaman bir duygu ifadesi içermek zorunda mı? Mesela bakıyorsun insanlar tek gecelik ilişki de yaşıyorlar.
Doğru. Aslında bu konuda yapılmış sosyolojik bir araştırma var. Kadın ve erkeklere ayrı ayrı soruyorlar. Yani cinsel birliktelikle mi yoksa duygusal anlamda bir şeyler paylaşmak mı, romantiklik anlamında hangisinin daha öncelikli ve önemli olduğu ile ilgili. Aslında bu konuda kadınlar duygusal bir bağ kurmadan o fiziksel yakınlık, cinsel yakınlık kısmına geçmiyorlar. Yani bunu çok tercih etmiyorlar. Çünkü önce derin ve duygusal bir bağ kurmayı tercih ediyorlar. Erkekler ise bazı birliktelikleri tek gecelik, bir seferlik gördükleri ve bununla ilgili bir düşünce, derin bağlar, duygusal bağ geliştirmedikleriyle ilgili bir ifade çıkmış. Yani kadın ve erkek beyninde bu durumların farklı yorumları var.
Aklıma şu geldi bir de, dizilerde, filmlerde işte partnerler öpüşüyor ya da fiziksel olarak sonuçta çift rolü yaptıkları için çift gibi davranıyorlar.
Evet.
Bu da mesela bir duygusal bir şeye yol açıyor mu?
Aslında Sümeyra şu var. Şimdi eğer biz biriyle belli bir süre, yani birden fazla kez fiziksel bir temasta bulunduğumuzda oksitosin hormonu dediğimiz bağlılık hormonu gittikçe daha fazla salgılanmaya başlıyor. Çünkü beyin şöyle çalışıyor. Aa bak bu kişiyle daha fazla romantik davranışlar kuruyorsun. Demek ki bu kişi senin için önemli, kıymetli deyip o kişiye daha fazla önem vermen ve daha fazla düşünmeni sağlıyor. Eğer sen de fark ettiysen o dizilerde gerçek anlamda da bir partner oluyorlar. Ancak final olduğunda e, çoğu zaman da ayrılmış oluyorlar. Yani evet, belli bir süre fiziksel yakınlık kurmak duygusal bağları, düşünceleri de tetikleyebiliyor.
Hocam bir de şu var, mesela eşinle aran bozuk olduğunda ya da soğuk olduğunuzda fiziksel olarak da sana temas etsin istemiyorsun. Mesela kadınlar hemen yataklara örüyor.
Evet, aslında doğru bir noktaya bastın Sümeyra. Bu noktada biraz daha biyolojik sistemler devreye giriyor. Bizler özellikle çift seanslarında çalışırken mesela danışanlarımdan bazen şunu duyuyorum. Cinsel hayatlarını sorduğumda hocam biz son beş altı aydır hiç birlikte olmadık diyorlar. Ben çocuğun odasında uyuyorum, o kanepede uyuyor ya da diğeri yatak odada. Tamamen fiziksel yakınlık bitmiş aslında. Ve fiziksel yakınlığın olmadığı bir yerde ne oluyor? Oksitosin hormonu yani bağlılık hormonu salgılanmıyor. Salgılanmadığı gibi geçmiş dönemlerde oluşturduğunuz bağlılık da gittikçe azalıyor. Sanki görev ve sorumluluklarını yapan iki ev arkadaşı gibi oluyorsunuz. Bu anlamda fiziksel teması artırmak, artırmanın yollarını bulmak çok önemli. Ve birkaç soru öncesinde de şeyden bahsetmiştik. Sevgi ifadesinin, duygu ifadesinin en somut ve hızlı hali aslında fiziksel temastır.
Tıpkı tartıştığımızda işte yatakları ayırmak gibi, o kişiyi kendimizden uzaklaştırmak gibi. Bu yüzden aslında fiziksel olarak nasıl davrandığımız ve karşı tarafa hangi mesajın geçtiği çok önemli.
Hocam ten uyuşmazlığı diye bir şey var mı gerçekten? Yani mesela aranda bir sorun yok partnerinde ama sana dokunsun istemiyorsun. Böyle bir irite oluyorsun dokunduğunda veya seni öptüğünde.
Partner olduğunuza emin misiniz? <laughs>
Mesela geleneksel bir aileyi düşünelim. Çiftler el ele bile tutuşmadan evlenmişler.
Hı hı.
Daha sonra şey yapamıyorlar, yani fiziksel yakınlık gösteremiyorlar birbirlerine veya çiftlerden bir tanesi, yani kadın ya da erkek istemiyor bunu. Arada halbuki bir problem yok. Böyle bir şey var mı gerçekten? Bunun bir biyolojik ya da bilimsel bir açıklaması.
Yani mesela diyelim kadın ya da adam, şimdi aileler varken kültürel bir yerden baktığımızda daha geleneksel toplumlarda aile büyüklerin yanında sevgi ifadeleri pek gösterilmiyor. Bu doğru ve yanlış olarak yorumlamıyorum. Evet, böyle bir durum var, gösterilmiyor. Ancak bu kişiler yalnız kaldığında, yani yatak odalarında baş başa kaldıklarında, kendi evlerine gittiklerinde adam ya da kadın birbirine dokunduğu zaman diğer taraf onu red mi ediyor? Yani hayır bana dokunma mı diyor?
Evet, irite oluyor dokunuşundan.
O zaman bu noktada sevgi ifadesi fiziksel temas olmayabilir, arada bağlılık oluşmayabilir veya o kişi karşı tarafı romantik anlamda hani şey deriz ya, elektriklenme, yani bir enerji, ten uyumu, bunlar gelişmemiş olabilir ve bu yüzden adamı ya da kadını sadece hayatındaki bir eş olarak görüyor.
Hı hı.
Yani romantik anlamda hisler burada eksik olabilir. Bunun birkaç sebebi olabilir aslında Sümeyra.
Bunun bir çözümü var mı?
Aslında böyle bir çift bana geldiğinde şey sorgularım, yani her çiftin sevgi ifadesi, libidosu, romantikliği aynı düzeyde ve yüksek olmayabilir. O an evlilik dinamiği içerisinde farklı yollarla birbirlerine sevgi ifadelerini gösterebiliyorlar mı? Yani fiziksel yakınlığı kurmuyorlar ancak diğer sevgi dilleriyle bunu gösterdiklerinde de bunlar birbirini sevildiğini, düşünüldüğünü, kıymet verildiğini hissediyorsa biraz bu noktalara aslında çalışmak ve konuşmak önemli olabilir.
Başka danışanlarınızdan verebileceğiniz bir örnek var mı?
Aslında bu anlattığımız konuya uyuşan bir çiftim vardı. Kadının aslında ilişkideki ihtiyacı şöyle diyordu. Yani eşim bana hiç dokunmuyor, öpmüyor, sarılmıyor. Ben koltuğa yanına gidip oturuyorum ve elimi zorla omuzuma atıyorum. Yani onun elini alıp zorla omuzuma atıyorum falan diyordu. Adam da daha geleneksel bir aile yapısı ve kadın bunu anlatırken adam biraz böyle utana sıkıla, ya ne gerek var şimdi, bu mudur işte, biz bunun için mi geldik, biz, ben bunu konuşmak istemiyorum diyordu. Aslında bizim oradaki amacımız tam da buydu. Bu konuları konuşmak için oradaydık ve bu çifte aslında daha sonraki görüşmelerde kadının birinci sevgi dili fiziksel yakınlık temastı. Aynı zamanda bunun içinde biyolojik süreçler, libido gibi pek çok kavram da var. Yani buraları da çalışıyorsunuz. Adamın ise sevgi dili hizmet davranışıydı. Yani hizmet edildiğinde sevildiğini anlıyordu. Biraz daha bu sevgi dillerini konuştuğumuzda farklı sevgi dillerinin olduğunu ve herkesin sevgisini ifade etmesinin farklı olduğunu anlattığımızda Biraz daha soru işaretleri ve gerginlikler azalmıştı.
Hocam burada aldatmayı nasıl açıklayabiliriz o zaman? Mesela bazı örneklerde bakıyorsunuz, evet gerçekten evde bir problem var falan ama bazılarında hiçbir problem yokken aldatma oluyor. Fiziksel birliktelik mesela oluyor ama yine taraflardan bir tanesi, genellikle erkekler gidip aldatıyorlar. Yani bunu nasıl açıklayacağız?
Hmm. Yani ben genelleme ifadelerinden kaçınırım. Bu senin yorumun olsun.
Ben kaçınıyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi şöyle bir durum var. Aslında bu soru güzel oldu fiziksel yakınlıkla ilgili. Şimdi fiziksel yakınlıkla ilgili bilmemiz gereken bir diğer nokta biyolojik süreçler, hormonal. Yani kişinin libidosu yüksek ise, biyolojik sistemleri bu anlamda daha aktif ise zaten bu kişi fiziksel yakınlık kurmayı isteyecektir. Şöyle düşünelim. Sevgi dili fiziksel yakınlık olan birinin iki hafta boyunca eşiyle birlikte olmaması, yakınlık kurmaması durumunda bu kişi boş olan bu ihtiyacını farklı yollarla, farklı şekilde dışarıda tatmin etmeye ve bu ihtiyacını karşılama yönelik bir çaba harcayabilir. Yani kısacası aldatmayı ima ediyorum. Bu bir bahane mi değil ama böyle bir risk var. Sevgi dillerini bilmek ve bu ihtiyacı, bu kanalı tamamlamak, bu ihtiyacı gidermek ve göstermek ilişkilerin hem uzun süreli olması hem kalitesi açısından çok önemli. Ya bu sevgi dillerini sadece teknik bir terim olarak burada kullanmıyoruz. Yani ilişkinizde hayat kurtarıcı olan noktaları, kriz yaratacak ve bu krizleri çözebilecek noktaları bilmek ilişkiyi daha kolaylaştırabilir.
Hocam çok teşekkürler. Beş sevgi dilinin hepsi de birbirinden farklı.
Hı hı.
Ben de kendi adıma gerçekten bir sürü şey öğrendim anlattıklarınızdan. Son soru, artık sevgi dillerinin de sonuna geldik.
Evet.
Kendimizin sevgi dilini nasıl keşfedeceğiz ve partnerimizin sevgi dilini nasıl anlayacağız?
Evet, bu seriyi de tamamlamış olduk. Beş seride aslında buradaki amacımız ister evli olun ister olmayın, İlişkilerde partnerinizin sevgi dilini bilmek ve doğru yere, doğru yoldan, doğru kanaldan yaklaşabilmeyle ilgiliydi. Umarım bu sevgi dillerinin mantığını oturtabilmek ve ilişkilerinizde içselleştirmek ilişkiniz için sağlıklı olacaktır ve bu çabaya da değecektir. Öncelikle bunu nasıl anlayabilirizle ilgili karşılıklı partnerinize sorabileceğiniz soru cevaplar var. Hem kendi sevgi dilinizi anlamış olacaksınız hem de eşinizin sevgi dilinin ne olduğunu anlamış olacaksınız. Bu konuda bunlarla ilgili soruları da açıklamalara bırakacağız. Kendinize çok iyi bakın. Farklı konularla görüşmek üzere.